Sinir otu doğada hemen her yerde çokça bulunan şifalı özelliği olan bir bitkidir. Halk arasında damar otu, çıban otu ve yara otu olarak da bilinmektedir. Bilimsel ismi ise Plantago olarak geçmektedir. Damarlı yapraklarıyla ön plana çıkan sinir otu yapraklarının ortasında ince ve uzayan bir sap üzerinde çiçek ve tohumları oluşur. Taze olarak yenen bir bitki olmasına karşın daha çok hem kurutularak hem de taze halde şifalı çay yapılarak tüketilir. Ayrıca yaprakları taze iken ezilerek lapası yapılır ve çıban, yara gibi deri hastalıklarının tedavisinde kullanılır. Sinir otu çayı yapılarak tüketildiğinde grip, nezle gibi kış hastalıklarının, soğuk algınlıklarının önüne geçer. Var olan hastalıkların hızlı bir şekilde iyileşmesini sağlar. Yine genelde kış aylarında birçoğumuzun yaşadığı balgam sorununu ortadan kaldırır. Özellikle balgam söktürücü etkisi de oldukça yüksektir.